Bugün zombili mombili bir oyunla başladık. Action'la başladık bugün. Action. Hikayeli mi hikayeli. Acayip bir oyun kendisi. Bebeği al diyor, alalım. Lego tadında Lego tadında hikayeli bir oyun. Açalım. Bebek de küçük bir adam. Sanki hafif. Tuhaf bir bebek. Tam olmamış gibi sanki ya. Ne oluyor lan? Evet. Evet. Öldürelim. Tüm gelenleri öldürelim. Bir dakika. Hala çok hızlı bunlar. Artık en sıfıra indirdim hepsini ya. Ne kadar indireceğiz? Evet abi. Gelin bakalım. Oo! Hızlı gelmişsiniz ama. Siz çok hızlısınız. Me- merak ettim on milyon kişi neden indirmiş diye. Bakalım neden indirmiş, cevabını bulabilecek miyiz? yirmi yıl sonra. Canavar bebiş büyüdü herhalde artık.
Wanderers who found their
Diyaloğa geçelim. Gözümüzü açtık. Artık Bebito biziz galiba. Hala bir hızlı, şunu bir... Bunun ayarı bende tutmadı galiba ya. Şöyle yapsak. Bakayım. Hı, daha iyi oldu. Elder'le konuşalım. Elder, ne yaptın o işleri? Elder. Oo, yirminci yaşın kutlu olsun diyor. Sadece etrafa bakıyorum. Problem yok Elder. Problem yok. Sen de ölmemişsin hala. Ben olsam öldürdüm Elder. Nereye gidelim? yirmi yıldır hala öldüremediniz mi lan zombileri? Oo, hangi silahı alsak? Taramalı ver abi. Ver abi. Çantaya mı attık? Hadi bakalım. Oo, benzinimiz gidiyor. Benzinimiz var. Mekan değiştirirken benzin gitti. Bariyerler hadi o havaya arkadaşlarını da mı öldürür? Hmm, tatsız. Silahım nerede benim? Silahım nerede oğlum? Az önce vermiştin.
Tam nerede? Hava mı aldıracaksın şimdi bize ya? Desmos. Alalım bari elimize. Ya almadım ben. Oo ne diyorsun ya? Çantalara bak. Oha. İyiymiş. Allah. Dünyalar uçtu şu an. Ne yapalım? Başka ne istersin? Var mı orada? yirminci yaşımızda deniyorlar bizi. Hani abi sizi de öldürelim. Öldürelim. Şekil bir oyunsun demek. Çantamızı aç diyor. Açtık abi, haritaya bakıyoruz. Merkeze go go go. Biraz daha benzinimiz bitti. Klik klik klik. Top oynayabiliyor mu? Aa, vuruyormuş gerçekten burada. Ne diyorsun ya? Amanda, hey Amanda. Nasıl gidiyor Amanda? Sonra görüşürüz. Sana benim levelim yetmiyor. Oo Boris. Bacakları kim yedi? Ha? Kim yedi bacakları? Ver ver. Ver ver. Dirty job'lar bizim işimiz. Pis işler benim işim. Boris. Ver abi. Boku mu temizleyeceğim? Şaka değil mi bu? Şaka de. Bok mu bu? Ne bu oğlum? Aha buldum. Gerçekten bok bunlar ya. Al oğlum şunu eline. Aha da aldım. Bokun içinden saat buldurdu bize ya. Böyle bir şey olamaz. Siktir git Boris ya. Gerçekten siktir git. Boris'in karısının bilmem nesi. Gidelim bakalım. Sizin pis işinizi mi yapacağız biz ya? Frank. Senin de bokunu temizleyeyim mi dostum? Sen ne istiyorsun benden? Frankie. Dayı seni sevmedim. Senin ismin de yok ha.
İsmin de yok. Seni hiç gözüm tutmadı. Evet, oyuna bok temizleyerek başladık. on milyon bokun peşine düştüyse demek. İsmimizi verelim. Bir. yüz yirmi beş hız verdi bize. Yok abi, ben bir şey izlemek istemiyorum. Oo, hemen geldiniz ya babuşlar. Ben mi değişik? Arkamdan çıkmayın. Bak hiç sevmem arkamdan çıkmayın ya. Tamam. Aman. Aman öl artık ya. Öl yani öl. Öldüm. Demiyorum. Ha, güvene alıyoruz burayı. Arkamda biri var gibi. Ha, ağzına sıçayım senin. Ağzına sıçayım. Lanet gitsin hepinize. Evet. Lego adamımla, canavar bebişle etrafı kapatıyor. Oğlum sen niye canlandın bir anda? Quest update. Var mı başka gelen? Var mı arttıran? Lan! Allah Allah. Allah Allah ya. Mission complete. Evet tamam babuşlar. Return to city. Gidelim, her yerde de benzin harcıyoruz. Bu oyunda bir sonsuz havası sezdim. Bir sonsuzluğa doğru gidiyor olabilir. üç tane daha görev yok. Sonra çıkacağım. Şu an mesela hiçbir şey söylemiyor bize. Bunun görevini yaptık sanki ha. Evet. Oh, thanks. Para da verdi bize. Frankie'de var sadece görev. Burada da şeyler satın alabiliyoruz galiba. Ama reklam vermeyin. Reklam verme. Reklam verme babuş. Ne alakası? En güçlü orduyu da basarız. Ne olmuş? Evet abi, ver bize şeyler daha. Az. Bak Frankie senin bak sana çok bilendim.
Seni harbiden pis yaparım ha. Ne bu abi? Oyun para tuzağı. Şu an. Şu an onu anladım. Oyun para tuzağı. beş puanım varmış. yirmi olunca verebileceğim. Bunların hepsi gerçek para mı acaba? Aha, ben de izledim on beş tane reklam zaten şu an. Hemen izledim on beş tane reklam. Başka işimiz yok bizim. Tamam mı? Sanki bak sana çok bilenmiştim. Hadi beni yorma. Bak yine bok gibi bir şey temizleyeceğiz galiba ya. Ne verdin ki acaba? Beyde bir gidelim. Sanki seni hiç gözüm tutmadı oğlum. Dayı sen kimsin? Oo. Pompalı mı alacağız senden? Bir sürü silahlar var. Oo, hazine şeyi, mermiler, cartlar, curtlar. Oho. Detaylıymış oyun. Hı, hiç gözüm tutmadı ama. Frankie ne dedin bize? Bir daha söyle, hiçbir şey anlamadım ki. Quest not complete diyor. Peki quest'im ne benim? Bana biri bunu açıklar mı? Haritaya mı bakalım? Destroy the factory. Komple. Komple her şeyi patlatalım. üç x. Kafa üç x. Sıradan normal. O zaman headshot çalışacağız. Headshot çalışacağız size. Gelin bakayım. Aa, bir de motorla geliyormuşuz. Vay. Ama aynı ben. Take this. Grenade aldık. Hmm. Grenade aldık şu an. Bombaları atacağız. Nerede abi adamlar? Aa, dur oraya bir tane atalım abi hemen. Bir grenade atmadık mı oraya? Bu neymiş? Oğlum bir şey izlemeyeceğim ben ya. Galiba ayıp ediyorsun ha. Bırakın lan. Doymadınız mı oğlum? Ha, grenade burada ya. Ne alaka oraya verdin ya? Evet.
Gelin abi. Headshot. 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 beş tane daha kesin arkamdan çıkarsınız. Gözüm tutmadı zaten. Headshot, headshot, headshot. Headshot, headshot. Headshotlar silsilesi, evet. Tamam, temizledim bence. Koşma yokmuş. Diyoruz. Aç onu tekmeyle. Size illa bunu mu atacağız ya? O nasıl bir atış Allah aşkına? Aa, iğrenç. Gelin bakalım. Tamam mı? Bir görev daha, mission complete. Şehre geri dönelim.
The first minute of playing Zombie Waves.
Oyunun reklam fışkırtması hiç sevmedim. Sakın indirmeyin, oynamayın. Oynatmayın.
The third minute of playing Zombie Waves.
Aha, Zombie Base. Aha, anladık şu an. Evet abi. Oyun bu şekil. Şehre bir daha geri git. Giderken de benzin harcıyor. Eminim o benzin de bir yerde biter. Bullshit bir şey bu. Yani biz de azıcık bilsek, biz de yapsak oyun. Sanırım osurarak daha iyisini yapabiliriz. Bu oyun bu kadar. Tavsiye etmiyorum. Seveni var mı on milyon ya da sadece görüntü için mi indirdi bilemiyorum da. Görüşmek üzere. Bak oğlum Frankie. Bak sen bir, bir de şu bana bok temizleten nerede? Boris. Boris. Vallahi seni öldürdüm de. Burada öldüremiyoruz galiba. Canavar bebiş. Bir küçük daha bakayım. Yok abi. Gerek yok. Her yeri para tuzağı. Görüşürüz. Siyah.